Arkadaşlar, ben Furkan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu bir ayarlamam lazım. Şunu bir geç, bu dursun, tamam. Ee, hesaplaşma oynayalım. Ve görevlere bakalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz zaten. İki jeton etkinliği var bugün. Cuma günü bildiğiniz üzere Nani geliyor arkadaşlar. Nani Nani. Futbolcu Nani. Ya öldük ya. Bu internet sıkıntısından nefret ediyorum ya. Bir kere daha savaşacağım. Şu Poco'yu alacağım. Beleşten iki tane yük. <laughs> Kim o? Shell. Tamam, robot öldürdü. Ben hiç ellemeyeceğim. on rütbe yaptık. Deneyim pardon. Of of, yüz sekiz. Eee Şu Shelly'e ben bir yakınlaşayım, onu alayım bir. O alacak beni. Alacak alacak. Dikkatlice saldırmam lazım. Allah belanı kutu ya. Ya yanlışlıkla. Keşke nişan alarak vursaydım ya.
Don't mess with the bull. üç dakika olmuş be videoya başlayalım. Ha şu Barley'i gerçi orada da Bull var. Ben yine şu Shelly'e bir saldırayım. Allah Allah dedi Genç Osman. Bu sefer yedirmem. Oha. Kaç kişi var? Oha. Oha oha. Oha El Primo. Oha El Primo. Oha El Primo. Oha. Oha Colt. Hayır Colt. Ya Colt yapma bunu ya. Colt ya. Çok kolsuz olmuşuz ya. Uzun zamandır başka seriler oynadığımızdan. Bugün hem Jessie'yi çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hem de zaten Jessie'den sonra yüksek ihtimalle bir tane karakter gelir. O karakteri de çıkarmayı düşünüyorum. Tamam burada duralım. Tabi bize ateş etse bile işte ise yükü alırız. Oo canımız azaldı. Oo çok azaldı. Canım çok azaldı. Canım çok azaldı. Canım çok azaldı. Canım çok. Canım. Keşke ağacın arkasında beklemesini de direkt saldırıya geçseydim. Bu sefer oynayacağım. Direkt dalacağım. Önümdekine dalacağım direkt. Hadi bak. Ee, şimdilik şu Rosa'ya bir girelim. Sağ ol Rosa'cığım. Şuraya mı girsek? Neyse. Şimdi konu bir geç. Hadi bakalım. dokuz yükümüz oldu. Of of o Colt'muş. Colt'a direkt baskın uygulamam lazım. Yoksa Colt beni uzaktan alır. Heh orada sıkıştı. Kendi tuza kendi kazdığı kuyuya düştü ya. Hadi Colt. Yapabilirsin sen bunu. Hadi. Çıkmamı bekliyor. Bu kadar. dokuz rütbe yaptık. Hadi beş şu görevi yapacaktım ya. seksen sekiz. Evet şimdilik devam edelim. Ben bu videoda bir Nani'yi de deneyeceğim arkadaşlar. Kolda direkt dalsak var ya, kolda alırım. Tamam. Şu bir.
Shelly bana musallat olmaya çalışıyor. Hadi bakayım sen de evine git. Öle, ölecektim. Shelly'nin ultisi doluydu. Ultisi doluydu Shelly'nin. Eğer ben önceden ulti kullanmasaydım Shelly beni indirecekti. Aa, keşke maçta full Poco olsa. İşte o zaman ölürdüm. Oo, oo, oo. Kendi kazdığın kuyuya düşeceksin. Hadi bakayım sen de git. O on yük. on yük ne? Hayır hayır. İnternet şimdi olmaz. Ben de altı yüküm oğlum. Hayır internet hayır. Gel lan buraya. O dedi Shelly dayı bize arkadan geliyor. Ya. Öldük ya. Aha. Tamam tamamladık. Evet. Şimdi kutu açacağım. Uuu mega kutu. Hadi bir savaşçı. Hadi. Kaç? beş ya. beşten de çıkabilir de belki. Çıkmaz ya. <laughs> Ah çıkacak. Geldi karakter. Vallahi geldi. Ne geldi? Barley geldi. Aga be. Hani beklersin beklersin Spike çıkacak diye düşünürsün, bir bakarsın Barley. Olsun ya. Barley'nin hakkını yemeyelim. Barley de güzel karakter. Evet şimdi Nani'yi bir deneyelim arkadaşlar. Nani. Çok tatlı ya. Yanındaki de Pip ama ölümcül biri. Aşırı güçlü. Boşuna dövüşçü dememişler adama ya. Hayır. Şunun hepsini tutturmanız lazım vuruşlarını ya. Sese bak. Aa. Çok falso alıyor şeyi. O Pip çok falso alıyor. Pip'i yönlendirmek çok zor. Pip çok falso alıyor çünkü. Daha da hızlandırırsak Pip'i otomatik kendiliğinden patlıyor zamanla. Bakın.
Of, yıktı duvar. Hı, sese bakın. Hop bum. Aa bakın. Elinde kumandası var. iki bin hasar veriyormuş. Pip de hemen hemen onun gibi hasar veriyor. Çok tatlı ya. Ama çok ölümcül. Hadi Pip sen şuna bir yürü. Aha. Aha. Selam. Of. Of. Mesela şunu çok rahat öldürürüm ben. Hadi yavrum. Boom. <laughs> Gittim ve aralarından geçtim gördüğünüz gibi. Pip de buna girsin. Ne oldu çocuğum? Sıkıştın mı? Neyse. on dakika olmuş videomuzun başlayalı. Yine tek hesaplaşma atacağım. İki bul karşı karşıyaydı. Öteki bul çaktırmadan adamlara girdi ve hepsini öldürdü. Aa, o da, o da beni öldürdü. Evet, şimdi bir kutu daha biriktirdim. Bunu bula verelim ya. Bul. Bula hakkını verelim. Ya. Sizce bul mu daha iyi, bu mu? İkisi de güzel. Bir de dükkana bir bakalım. Hemen. Bul yok. O zaman devam edelim. Bul'u on rütbe yaptım zaten. Bu Jessie'yi alacağım. Ondan sonra Süper Ender gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. İki tane Ender'imiz oldu. Ama bir tane Süper Ender'imiz olmadı. Ben şu arkaya gideyim. Şuna da bir güzel dalayım. Çok güzel şatlıyoruz adamları ya. Şimdi, şimdi ben şu bulu, şu kolda da bir çaptan çaptan gidelim.
<laughs> Of. Oh, oh, oh. <gasps> Ya. Neyse arkadaşlar. Bir adet videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bir, vid- bir dahaki videoya görüşene kadar. Hoşça kalın. Bay bay.